Evet çocuklar, sinemaya mı gidelim, tiyatroya mı?
Tiyatro!
Sinema!
Aa, karar verin çocuklar.
<laughs> Baksanıza! Tiyatro oyununda Proto oynuyor. Hem de başrolde.
Filmde de oynuyor. Bak.
İnanamıyorum.
Bence sinemaya gidelim.
Ama tiyatroda gözlerimizin önünde oynuyor. Canlı canlı.
Heh, ne olmuş yani? Ben de oynarım. Ben de istesem oyuncu olurum.
Tiyatroya gidelim, tiyatroya. Hadi ama hadi, başlamadan oturalım.
Tamam Limon, acele etme.
Tamam tamam hadi geç şöyle. Üf, aman.
Oturun bakalım.
Geç.
Koltuk da rahatmış.
Zeytin, telefonunu kapat, tiyatrodayız.
Of.
Şşş, sessiz olun, gösteri başlıyor.
Tadam! Ben Proto. Ünlü oyuncu Proto. İşte buyum. Atayım, tetiğim ve çeviyim. Karizmatiyim. Kimdir karşımdaki bu yabancı? Ki, teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Koş Zeytin koş, Proto'nun odası burada. Gel çabuk imza alalım.
Vay vay.
Neyi imzalıyorum ufaklık?
Proto! Proto, ben de sizin gibi büyük bir oyuncu olmak istiyorum.
<laughs> Ben de senin yerinde olsam benim gibi olmak isterdim. Küçük hayranım benim. Oyunculuğun sırrını öğrenmeye hazır mısın?
Evet, evet, evet.
Görelim bakalım kim gerçek oyuncu.
Çatlak yumurtalar oyuncu oluyor. Yoksa sen...
Evet, ben. Bunu ödeteceğim sana.
Yanımda nakit yok. Bunu bana yapmayacaktın.
Buraya kadarmış.
<clears throat> Pekala. İlk olarak prova. Prova çok önemli. İkinci olarak prova. Bakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguladım. Üçüncüyü de siz tahmin edin artık.
Aman ne komik.
Önce beden egzersizi. Malum 2 saat sahnede kalacaksınız. Bu çok önemli. Hadi çocuklar, daha tempolu, daha tempolu. Nefesinizi kontrol edin. Vücudunuzu esnetin. Evet, çok güzel, çok güzel. Oo, iyi misin? Bir şey yoktur umarım. Evet, şimdi de sıra ses egzersizine geldi. Sesinizi herkes duymalı. En arkadaki koltuğa kadar sesinizi ulaştırabilmelisiniz çocuklar. Şimdi bana dikkat edin. Pi, pa, pe, pu.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Pi, pa, bi, bu. Ah, ta, ta.
Şimdi sırada vücut dili var. Vücut dilini herkes anlamalı. Şimdi bakın, benim yaptıklarımı aynen yapmanızı istiyorum. Hop, hop, hop. Ah, olmuyor.
Oh, yo. En önemli kısma geldik. Duygu. Olmak ya da olmama. İşte bütün mesele bu.
Ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne var ki canım, ben de yaparım. Olmak ya da olmamak.
Of.
<laughs> Şimdi beni yalnız bırakın.
Ama niye ki?
Yalnız bırakın ki çalışabileyim ufaklıklar. Tek rakibimle yarışmam gerek. Yani kendimle. <laughs>
<laughs> Bak anne, Proto'nun imzalı fotoğrafı.
Çok güzel.
İyi ki tiyatroya gitmişiz.
Kimdir bu karşımdaki yabancı? Hey, hey, hey! Kimdir bu karşımdaki yabancı? Yabancı! Kimsin?
<laughs>
Hop hop, dur bakalım. Yabancılar giremez buraya.
Çok kötü.
Ne var ki canım? 3 yıl çalışmama bakar.
<laughs> Aa!
Ah, elektrik
Aa.
Of, of.
gitti.
Ama niye ki?
He? O ses de ne?
Kapı çalıyor.
<laughs> Kapının çalma sesini unutmuşum. E malum zile alıştık. Ah şu teknoloji.
Başladı mı? Başladı mı?
Evet, başladım.
Neden hala buradayız?
Çünkü elektrikler kesildi.
Ha?
İnternet de gitti.
Her şey gitti.
Hemen elektrik tamircisini arıyorum.
<laughs> Yaşasın.
Alo.
Alo? Elektrik arıza?
Acil yardımınıza ihtiyacımız var. Elektriklerimiz kesildi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah, tüm birimlerimizle yardımınıza koşuyoruz.
Tamam, hemen bekliyoruz.
Acil durum. Acil durum. Acil durum mu? Tüm birimler harekete. Hemen tüm birimleri yolluyoruz.
O zaman geriye yapılacak tek şey kalıyor. Şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi.
Ne? Geldi mi? Nerede?
Bir dakika.
Nerede?
Şimdi geldi.
Aa, hala gelmedi.
Şimdi geldi. Şimdi geldi. Parmağımı şıklatınca geldi.
Şıklat bakayım. Gelmedi. Şıklatınca da gelmedi. <laughs> Zeytin. Başka bir şeyler yapamaz mıyız?
Bowling oynamaya ne dersiniz?
Bowling mi?
Hı, çok sıkıcı.
Çocuk oyunu.
At, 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 at.
At, at, at.
Hadi anne, hadi.
At, at, at.
Evet.
Bravo anne. Çok güzel. 4 tane labut.
Tebrikler.
Biraz daha heyecan katalım şu oyuna. İkinizin takımına karşı Limon'la benim takımım. Ne dersiniz?
Kabul.
Ne güzel. Ne?
O zaman çatlak yumurtalar iş başında.
Şimdi sıra bizde. Evet. Yaşasın. <laughs> Evet. Hopa. Ya. Budur.
Sevineceğin yer burası değil Limon.
Ha?
Durum eşit. Her şey benim yapacağım atışa bağlı.
Doğru. Hadi bakalım.
Olur böyle şeyler canım.
<laughs> Dur ben bakarım. <laughs>
Tadam!
Aa!
Ben Proto. Tamirci Proto. Bu işte buyum ben. Atayım, tetiğim, çeviyim, tekniğim. Hemen sorunu halledelim. Bakın, açık, kapalı. Açık, kapalı.
Aa!
Açık, kapalı. Aa!
Aa.
Ben kaçtım. Teşekküre gerek yok. Hoşça kalın.
Evet, elektrikler geldi.
Ha, ama çizgi film bitmemiş.
Bilgisayarım açıldı işte.
Televizyonu daha sonra izlesek. Hep birlikte oyun oynamak çok daha keyifli.
Bence de, bence de.
Neler duyuyorum. Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi o zaman. Sıra kimdeydi? Bende miydi? Tamam, hadi oyna bakalım.
2, 4, 5, 8, 12.
Kazandık.
Biz kazandık.
Evet, biz kazandık.
Yaşasın.
Biz kazandık.
Aferin.
Yaşasın. Yaşasın.
Aferin çocuklar.
Annem de bu kağıt mendil kutusunu bana aldırdı. Of, amma da ağırmış.
Selam çocuklar.
Aa, bu bizim Proto değil mi?
Şimdi de taşımacılık mı yapıyorsun?
Evet, ben Proto. Evden eve taşımacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Bu sokakta 22 numara neresi oluyor?
İşte şu köşedeki boş ev.
Artık boş değil.
Ne?
<laughs> O eve yeni bir aile taşınıyor. Hoşça kalın.
Güle güle. Ay ne güçlü çocuk. Nasıl taşıyor o kutuları?
Merhaba. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Artık bu evde oturacağız.
Aa.
Siz de buralarda mı oturuyorsunuz?
<laughs> Hoş geldin. Evet, biz de bu sokakta oturuyoruz. Yani komşu olduk.
Adın ne senin?
Edo, sizin?
Ben Limon. <laughs> Bu da Zeytin. Bebeklikten beri arkadaşız.
Ta bebeklikten beri, anlıyor musun?
Hı?
Hadi Limon, annem mendilleri bekliyor. Gidelim artık. Hop, hop.
Tamam. Zeytin, neden Edo'ya bir hoş geldin bile demedin?
Aman boş ver Limon. Belli ki çok sıkıcı bir çocuk.
Ama neden öyle diyorsun ki? Belki de çok eğlenceli bir çocuktur.
Limon, Zeytin.
Ha?
Cumartesi bahçede havuzbaşı partisi veriyorum.
Aa,
Sizi de bekliyorum. Annem harika şeyler hazırlayacak bizim için.
Aa! <laughs> Tamam, geliriz. Bak, ben sana demedim mi belki de çok eğlenceli bir çocuktur diye?
hiç sanmam.
Şu Edo gerçekten çok tatlı bir çocukmuş. Bence onu da Çatlak Yumurtalar Kulübümüze alalım, ne dersin? Ha?
Baksana, onun bizim kulübümüze ihtiyacı yok.
Güzel.
Şimdiden çok ünlü olmuş bile.
Zeytin, Zeytin. Hadi gel biz de onların yanına gidelim.
Hayır, hiç gerek yok.
Ama niye ki?
Benim başka bir fikrim var. <laughs> Bak şimdi, çatlak yumurtalar afacanlık peşinde. Nı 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 nım. Ha, bu ne biçim parti millet? Müzik bile yok. İyi ki yanımda bunu getirmişim.
Tada!
<laughs>
Ha? Ha?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes beni duyuyor mu?
Duymuyor.
O zaman parti başlıyor.
Limon nereye? Unuttun galiba, biz bir takımız.
Aman, boş ver. Hadi sen de gel, eğlenmemize bakalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı? <laughs> 12. Hadi bunu da geçsin bakalım. Ha? Of.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay canına.
Benden güçlüsü yok.
Olamaz.
Hoppa.
<laughs>
Çok kolay. Teşekkür ederim.
Bırak bacağımı, bırak.
Zeytin, yeter artık. Hadi gel eğlenelim.
Sen esas şimdi beni seyret.
Ay. Çok sıcak.
Ama ne yapabilirim ki?
Çok terliyorum. Ay. Zeytin, Zeytin. Ay yapma.
Partiyi mahvettim değil mi?
Zeytin sen harikasın.
Hı?
Partiyi kurtardın.
Ben mi?
Çok bunalmıştık sıcaktan. Çok iyi oldu. Serinlemiş olduk. Çok akıllısın gerçekten. Ayrıca gördüğüm en harika gösteriydi bu. Bayıldım.
Hı? Gerçekten mi? Ben amma da ön yargılı davranmışım. Gerçekten de çok iyi bir çocukmuş.
Neyse hadi şimdi eğlenmemize bakalım. Hadi arkadaşlar dansa devam.
Hadi Limon, dans edelim. <laughs> Egon hadi dans et dostum. <laughs>